Evet sevgili arkadaşlar, Türklerin İslamiyet'ten sonra kurduğu devletlerdeki devlet yapısı ve toplumsal hayat konusuyla devam ediyoruz. Aslında genel anlamda kültür medeniyet konusu başlığı içerisinde yer almaktadır bu konu arkadaşlar. Şimdi bakın, burada konuya şu şekilde başlayalım. Öncelikli olarak Türkler İslamiyet'i kabul ettikten sonra en genel toplumsal ya da sosyal yapı olarak ne değişti sorusunun cevabı arkadaşlar yerleşik hayata geçiş gerçekleşmiştir. Çünkü Türkler hatırlayın nasıl yaşıyorlardı? Göçebe bir hayat sürüyorlardı Orta Asya'da. Şimdi göçebelikten yavaş yavaş yerleşik hayata geçiyorlar. Arkadaşlar İslam dini cami etrafında şehirleşmeyi öngörmüştür. Şehir kültürü olarak ve toplumsal anlamda da yerleşik kültür, medeniyet oluşumunu daha da tavsiye etmiştir. Şimdi bu noktada cami kurulur. Caminin etrafında arkadaşlar yaşam alanları oluşturulur İslam şehirlerinde. Bu şekilde bir yaşam alanının içerisine giren Türkler doğal olarak yerleşik hayata geçmişlerdir ve Orta Asya'dan yavaş yavaş Ön Asya'ya geldikleri bölgelerde tarıma daha elverişli alanlarla karşılaşmaları onları yerleşik hayata geçirecektir. Daha çok kazanç, daha çok alan anlamına gelecektir Türkler için. Dikkat edelim, Türkler İslamiyet'ten sonra yerleşik hayata geçmiştir. Bunu bilelim. Yönetme yetkisi noktasına bakalım. Şimdi Orta Asya'da Türklerde kut anlayışı ve hanedan anlayışı vardı. Kut neydi? Liderin gücünü Tanrı'dan aldığına inanılmasıydı. Bakın, gücü Tanrı'dan aldığına inanılmasıydı ve o güç lider dolayısıyla liderin ailesine devam ederdi. Hanedan ne demekti? Aile demekti. O aileden kan yoluyla devam ederdi hanedan üyeleri içerisinde. Arkadaşlar İslamiyet'le birlikte aslında aynı mantık devam ediyor. Burada arkadaşlar hilafet kavramı peygamberimizden sonraki lider ilk dört halife seçimle ardından gelen halifeler de soy, kendi aile yapısıyla yani hanedan yapısıyla devam etmiştir. Aynı mantık yine liderin tanrısal gücü mantığı hilafet ilişkisi devam etmiştir arkadaşlar ilk Müslüman Türk devletlerinde. Lider ünvanlarına baktığımızda Orta Asya'da Han, Hakan, Kaan, Şanyu, Yabgu, İdikut, İlteber, Tanhu gibi ünvanlar kullanılmıştı. Türkler bu şekilde ünvanlar kullanıyorlardı.
İslamiyet'ten sonra sultan ünvanını, şah ünvanını, padişah ünvanını gibi değişik ünvanlar kullanmaya başlayacaklar. Doğu'nun ve Batı'nın sultanı, dinin direği, Rüknüddin gibi isimler, ünvanlar kullanmaya başlayacaklar arkadaşlar. Yani şunu bilelim, lider ünvanları İslamiyet'ten sonra Türklerde değişmeye başlayacak. Han, Hakan yerini e, Sultan, Şah, Padişah gibi ünvanlara bırakmaya başlayacak arkadaşlar. Bir diğer konumuz cihan hakimiyeti. Şimdi bakın, Türklerde cihan hakimiyeti vardır. Türkler dünyaya hakim olma noktasında yola çıkmış ve birçok yere bu noktada fetih düzenlemişlerdir. Buna arkadaşlar Türklerde kızıl elma denir. Güneş doğudan doğar arkadaşlar, devam eder. Bakın batıdan batar. Güneşin batıdan batarken ki tam yerindeki hali bir kızıllık alır. İşte o kızıllığa kızıl elma derler ve doğudan batıya doğru seferlerinin temel dayanığı aslında budur arkadaşlar. Bütün dünyaya, batıya, genelde zaten Orta Asya'nın o bulunduğu bölge doğu düşünecek olursak daha çok batıya seferler düzenlemişlerdir. Buna da kızıl elma demişlerdir. Aynı mantıkla İslamiyet'te cihat kavramı öne çıkar. İslamiyet'i yaymak ya da korumak amacıyla yapılan savaşlara cihat, yani dini savaşlar mantığı konmuştur arkadaşlar İslam dininde. Bu da Türklerdeki kızıl elma dünyaya hakim olma düşüncesiyle ilişkilendirilmiş ve bir bütünlük oluşturulmuştur arkadaşlar. Aynı mantıkla gaza kelimesini de kullanabiliriz. Evet, hakimiyet sembollerine bakalım. Şimdi e, İslamiyet'ten önceki hakimiyet sembolleri değişecek arkadaşlar. Liderlerin hakimiyet sembolleri bakın İslam'dan sonra hangi hallere gelecek? Hutbe okutma diye bir kavram oluşacak. Hutbe arkadaşlar Cuma namazında, bakın Cuma günü Cuma namazında imamın e, okuduğu o dönemle ilgili bilgiler aktarıldığı bir kitle iletişim aracı aslında hutbe. Yani o günün özel durumları ya da belirli konulardan bahseden bilgi paylaşımı aslında hutbe. Bu hutbe esnasında şöyle bir detay var arkadaşlar, bakın dönemin dönemin lideri adına dua okunması söz konusu. Bakın dönemin lideri adına dua okunması. İşte kim adına hutbe okunuyorsa lider o manasında kullanılmıştır. Bu da hutbe arkadaşlar hakimiyet sembolü olarak. Bakın Türkler İslam'dan sonra bunu kullanacak. Buna lütfen dikkat edelim. Para bastırmak genel anlamda bir hakimiyet sembolüdür. İslam'dan sonra da devam etmiştir. Hilat arkadaşlar şöyle bir detay verelim. Halife tarafından, bakın halife tarafından gönderilen giysi.
Halife liderin, yani Türk liderinin liderliğini onayladığını gösteren o giysiyi göndermesi hilattır. Lider o giysiyi giydiğinde halifeden gücü, desteği almış anlamı çıkartılmaktadır. Tuğra arkadaşlar imzadır aslında, bir nevi mühürdür, liderin mührüdür. Tu arkadaşlar bayraktır, yani sancaktır. Saray liderin oturduğu işte saray yönetim yeridir. Tac liderin başına giydiği, onun liderliğini gösteren semboldür. Taht liderin oturduğu, ülke yönetiminde, mecliste liderin oturduğu yerdir. Çetre arkadaşlar bir şemsiye olarak geçer. Bakın şemsiye ya da gölgelik olarak geçer. Lider işte dış alanlarda, e, toplumla iç içe bulunduğu yerlerde ya da özel törenlerde lidere özel bir alan oluşturulur. Onun üstü özel bir şemsiye ile kapatılır. İşte buna çetr denir. Orası liderin bulunduğu yerdir manasında kullanılmaktadır arkadaşlar. Sınavlarda özellikle hangisi daha çok çıkacak dersek bakın hutbe sınavlarınızda, testlerinizde daha çok çıkacak. Hilat daha çok çıkacak arkadaşlar. Para bastırma genel anlamda zaten soruluyor. E, Tuğra da aynı şekilde sınavlarımızda çıkacak. Siz burada lütfen hutbe ve hilat kavramını hatırlayalım. Hutbe neydi? Cuma günleri dönemin lideri adına dua okunmasıydı. Hilat da halife tarafından gönderilen giysi olarak karşımıza çıkıyordu arkadaşlar. Şimdi lider ünvanları söyledik. Meclise geliyoruz. Şimdi Orta Asya'da arkadaşlar Türklerde kurultay vardı. Lider, liderin eşi, liderin çocukları, boy beyleri ve çeşitli komutanlardan oluşan bir meclis vardı. Bu bir danışma meclisiydi. Lider son sözü söylüyordu. Aynı mantık İslam'dan sonra da divan adıyla devam edecek arkadaşlar. Çeşitli divanlarla ülke yönetimi gerçekleştirecek toplumsal ve devlet yönetimi alanındaki ilk bilgi paylaşımımız bu şekildeydi. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Türk devlet yapısı ve toplumsal hayat konusunda divanlar dedik az önce. Onun üzerinde biraz duralım. Meclisi Ali, Büyük Divan, Divanı Vezaret, Yönetim ve Maliye İşleri, Vezaret, Yönetim, Maliye, Divanı Arz, Askeri İşler, Divanı İnşa, İç dış yazışmalar, yani şimdiki İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı gibi düşünebiliriz arkadaşlar.
Divan-ı İşraf, şimdiki denetleme, teftiş, istihbarat e, işleri, aslında bugün tam karşılığı yok ama o günün şartlarında bilgi alışverişini sağlayan, teftiş sağlayan, e, istihbaratla aslında denetleme ilişkisini gerçekleştiren bir e, divandır. Divanı Mezalim sınavlarınızda çokça çıkacak arkadaşlar. Yüksek mahkeme olarak çıkar. Bu Divan-ı Mezalim'de, yani yüksek mahkemede direkt lider mahkemeye başkanlık eder ve töreye göre karar verir. Şimdi genel anlamda hukuk konusu geldiğinde göreceğiz. İslam'dan sonra arkadaşlar mahkemelerimizde şeriat kullanılacak. Yani dini kurallar kullanılacak. Ancak Divan-ı Mezalim dediğimiz özel bir divan söz konusu. Burada töre kuralları uygulanıyor ve lider direkt buraya başkanlık ediyor arkadaşlar. Bu bir özel mahkemedir. Detay bir mahkemedir, bilmemiz gerekiyor. Yine vezirlik denilen bir makam kullanılmış. Şimdi İslam'dan önce Ayukı olarak kullanılıyordu. Türkler bunu kullanıyorlardı arkadaşlar, vezirlik makamını. Karahanlılar ilk Müslüman Türk devletlerinde Yoğuruş olarak buna devam etmişler. Gazneliler de Hace olarak devam etmişler. Arkadaşlar vezirlik makamına, bakın vezirlik makamında devam ediyor. Kutadgu Bilig'de hükümdarın elleri olarak adlandırılır arkadaşlar. Vezir kavramı direkt liderin eli olarak adlandırılır. E, bir genel kültür, Game of Thrones diye bir dizi var, ileride izlersiniz. O dizide de arkadaşlar e, vezir statüs, statüsündeki kişi el olarak adlandırılır. Onun görevi e, direkt liderin elidir. Yani bu toplumlarda genel anlamda kullanılan bir terimdir. Liderin eli, direkt vezirlik manasında. Vezirliğin bugünkü karşılığı liderin bir alt kademesi, yani aslında şu an günümüzde yok ama başbakan statüsü olarak düşünebiliriz. Lideri bir cumhurbaşkanı düşünecek olursak e, vezirliği de bir başbakan gibi düşünebiliriz arkadaşlar o günkü şartlarda. Şimdi bakın burada sentez noktasına lütfen dikkat çekmek istiyorum. Şimdi Türkler İslam öncesi Türk töresi ile İslam devletlerinden, yani Müslüman devletlerinden örnek aldıkları yönetimleri birlikte kullanmışlar ve bir sentez oluşturmuşlardır. İkisi bir arada yapı bu şekilde yavaş yavaş oluşmuş ve Türk devletlerinde, yani Türk İslam devletlerinde devam etmiştir sevgili arkadaşlar. Evet, Türk İslam devletlerinde yönetim ve sosyal hayat konusuna devam ediyoruz. Şimdi sosyal hayata baktığımızda az önce söyledik. Türkler göçebe yaşıyorlardı. Göçebeden yerleşik hayata geçiş başladı. Yerleşik hayata geçişte çok şey değişecek. Arkadaşlar göçebe yaşarken temel anlamda ekonomimiz hayvancılığa dayanıyordu. Orta Asya'da yaşıyorduk. Bölgemiz tarıma elverişli değildi. Şimdi E, tarıma elverişli alanlara gelmeye başladıkça, Ön Asya'ya, İran coğrafyasına e, gelmeye, Anadolu coğrafyasına gelmeye başladıkça, Mezopotamya coğrafyasına gelmeye başladıkça Türkler neye yöneldiler isterseniz tarıma yöneldiler. Ve ticaret zaten devam etti ve zanaatlar devam etti. Şimdi burada sanatla zanaatı ayıralım arkadaşlar. Zanaat kelimesi yaptığı sanatla para kazanan manasındadır. Yani e, bir sanat mesela ayakkabı yapmaktadır. İşte e, arkadaşlar terzidir. Günümüzde mesela bunu sanatçı olarak da düşünebilirsiniz. Ama bundan para kazanıyorsa zanaatçı manasında kullanılmaktadır arkadaşlar. Şimdi zanaatkarlar ortaya çıkmış, şehirlerde esnaflar oluşmaya başlamıştır. Yerleşik şehir kültürüyle birlikte. Burada çok önemli bir kavram ve testlerimize çıkacak bir kavram öne çıkar. Fütüvvet Teşkilatı. Abbasi Halifesi Nasır bunu kurmuştur. Zanaatkarlar arası dayanışmayı sağlamak, onlar arasındaki işbirliğini e, sağlamak, zanaatkarlardan durumu kötüye gidenlere destek olmak manasında birçok alanda kullanılan Fütüvvet Teşkilatı arkadaşlar o günün şartlarında oluşmuştur. Esnaflar arasındaki ilişkiyi düzenlemek için. Bu durum Selçuklular'da bir başka Türk İslam Devleti, bakın ilerleyen süreçteki Türk İslam Devleti olan Selçuklular'da ahilik şeklinde kendini e, yer bulacaktır. Osmanlı'da ise adı lonca olacaktır. Kısaca arkadaşlar aslında esnaf teşkilatının sistematiğidir. Fütüvvet Teşkilatı bunun temelidir. Bunları hatırlayacaksınızdır. Fütüvvet Teşkilatı'nı pek aşina değilsinizdir. Buna lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Bir diğer konumuz vakıf teşkilatıdır bakın. Vakıf çok özel bir durumdur. Başlı başına bir e, işleyiş şeklidir arkadaşlar vakıf. Mesela devlet cami mi yapacak? Medrese, çeşme, darüşşifa, imarethane, kervansaray, köprü vesaire. Devlet bir iş kuracak, bir işleyiş kuracak. Aslında bu işleyişin hepsi halkın ihtiyaçlarını, bakın ihtiyaçlarını karşılamak için biz buna sosyal devlet diyoruz. Sosyal devlet anlayışını yaşatmak için. Lütfen şu kavrama dikkat edelim, testlerde çok çıkacak. Halkın ihtiyaçlarını karşılamak arkadaşlar. Halkın ibadet ihtiyacını, eğitim ihtiyacını, su ihtiyacını, sağlık ihtiyacını, işte birçok alanda ihtiyaçlarını karşılamak için oluşturduğu sistematiğe sosyal devlet denir. Bunları da devlet vakıflar aracılığıyla yapmıştır arkadaşlar. Nasıl olur? Devlet bu işlerin yapımı ve işleyişi için kasadan para harcamaz. Ne yapar? O yerlere arazi tahsis eder. O arazilerin geliriyle o işleyişin masrafları karşılanır ve devamlılığı karşılanır. Yani mesela Ordu içerisinde bir cami yapacağım. Ordu şehrinde bir cami yapacağım. Ordu'nun atıyorum Gölköy ilçesinin tarım gelirlerini o cami için oluşturulan vakfa bağlıyorum. O yıl içerisinde Gölköy'de üretilen tarım ürünlerinin kazancı, kazanç vergisi bu arada, tüm kazanç değil. Sonuçta o bölge halkının da kazancı o. Oradan elde edilen vergi vakıfa gelir. O vakıf arkadaşlar yapılacak cami ve o caminin işleyişi için harcanan parayı oluşturur arkadaşlar. Ve bu şekilde işleyiş devam eder. Kasadan para çıkmaz. Bakın vakıflar vergi vermez bu arada. Yani vakıflar özeldir, vergi vermezler. Onlar için oluşturulan yerdeki alandaki vergiyi kullanıp o şu gördüğünüz işleri devam ettirirler sevgili arkadaşlar. Bu arada şöyle bir detay vereyim. Vakıflar sadece Müslümanlara has değildir. Gayrimüslimler de, bakın gayrimüslimlere de vakıf ayrıcalığı sunulmuştur. Aynı şekilde gayrimüslimler de mesela kilise yapacak arkadaşlar, onlara da aynı mantıkla vakıf verilmiştir. Evet, devam ediyoruz. Türk İslam devlet yapısı ve toplumsal hayatta hukuk başlı başına özel bir konudur. Şimdi buna lütfen dikkat edelim. Türkler arkadaşlar töre kullanıyorlardı. Töre yazısız hukuk kuralıydı bakın. Ee, şeriat hukuku ile sonuca varılamayan konularda lider inisiyatifi olarak Türk İslam devletlerinde devam ettiriliyor. Az önce söyledim. Neydi? Divanı Mezalim. Nasıldı? Lider burada şu sistemi uyguluyor. Niçin? Şimdi öncelikle sorun bakın kadıya gidiyor. Diyelim iki kişi arasında bir sorun oluştu. Bu sorun önce kadıya gidiyor. Kadı bu sorunu çözemezse kadının üstündeki bölge kadısına gidiyor. Bölge kadısı da bu sorunu çözemezse bir üst mahkeme olan e, merkez kadısına geliyor. Merkez kadısı yani başkent kadısı da bunu çözemezse konu Divanı Mezalime kadar geliyor. Divanı Mezalime geldiği an zaten şeriata göre tam anlamıyla bir sonuca ulaşılamamış demek oluyor. İşte burada lider neyi kullanıyor? Töre geleneğinden kendi inisiyatifini kullanıyor arkadaşlar. Bakın kendi inisiyatifini kullanıyor burada. Şimdi şurada bir soru kökü de karşımıza çıktı hemen. Arkadaşlar bakın şimdi iki kişi arasında ya da iki durum arasındaki ortaya çıkan sorun kadıya gidiyor. Kadıdan bir üst mahkemeye gidiyor. Oradan bir üst mahkemeye gidiyor. Oradan buraya kadar geliyorsa bunu arkadaşlar sınavlarımızda şunu diyor: yargı yolu açık. Bakın yargı yolu açık. Yani üst mahkemelere kadar devam edebiliyorsa yargı yolu açık manasında kullanabiliyor bunu.
Bir de özel bir durum. Şimdi ele geçir, sen burada Türk töresini kullandın, şeriatı kullandın. Ama sınırların genişliyor. Sen Yahudi bir bölgeyi ya da Hristiyan bir bölgeyi de ele geçirebilirsin. Onları ele geçirdikten sonra hangi hukuk kuralını uygulayacaksın? Şeriatı mı, töreyi mi uygulayacaksın? Hayır arkadaşlar. İşte burada özel hukuk devreye giriyor. Özerk statüdeki bu bölgeler kendi kurallarını uyguluyor. Onların kendi dini kuralları varsa onu uyguluyorlar. İşte bu şekilde hoşgörülü bir yönetim anlayışı oluşturuyor Müslüman Türk devletleri ve ele geçirdiği yerlerdeki insanlar huzur içerisinde mutlulukla, refahla yaşıyorlar arkadaşlar. Devam ediyoruz. Türk İslam devletlerinde toplumsal hayat noktasında ve devlet yönetimi noktasında ordu sistemine bakıyoruz. Türklerde arkadaşlar onlu sistem Mete tarafından kurulmuştu, hatırlayacaksınız arkadaşlar. Türk askeri sisteminin temelini oluşturuyordu. İslam'la birlikte ordu sistemine şu şekilde bir e, işleyiş monte edilmiş İslam'dan sonra arkadaşlar. Ordunun dizilişi ve düzeni şöyle oluşturulmuş. Kalp denilen merkez lider burada yer alıyor ya da komutan burada yer alıyor. Önde Taliya denilen öncü birlik, sağ ve sol kanatlar arkadaşlar, meys, meymene şurası çıkmamış, mey, meysere arkadaşlar, sol kanat, sağ kanat olmak üzere. Saka'da artçı birlik, lojistik yani destek sağlayan birlik manasında. Bu şekilde bir düzenek kurulmuş arkadaşlar. E, onluk sistemin içerisine ek olarak monte edilmiş bir savaş stratejisi olarak karşımıza çıkmış. Ayrıca devam ediyoruz. Orada arkadaşlar Karahanlar sadece Türklerden oluşan bir ordu. Gazneliler Türk Afganlardan oluşan bir ordu. Selçuklar Türk, Acem, İran, Afgan, Kürt, Araplardan oluşan bir ordu. Tolunoğulları, Akşit, Eyyubi, Memlük Mısır'da Türk, Arap, Berberilerden oluşan bir ordu oluşturmuş. Arkadaşlar dikkatinizi çekecek bir nokta şurada sınavlarda çıkabilir. Sadece Türklerden kim oluşturuyor? Karahanlar. Bunu diğer konularda da göreceğiz. Dil konusunda, kültür konusunda arkadaşlar her noktada Türk yapısını devam ettiren ve Türk milli kimliğini koruyan Karahanlardır. Diğerleri biraz daha Arap ve İran kültürünü de kullanmışlardır, dilini de kullanmışlardır, insanını da askeri anlamda kullanmışlardır. Bu noktada Karahanları diğer Müslüman Türk devletlerinden ayıran en önemli özellik nedir diye sorarsa milli kimliği önde tutmuşlardır. Bakın buradan, buradan da görebiliyoruz. Arkadaşlar Gaznelilerde Hassa kelimesini göreceğiz. Hassa ordusu doğrudan lidere bağlı. Hassa ordusu daha sonra Selçuklular da kullanmıştır. Diğerleri de kullanmıştır. Bakın Osmanlı'ya kadar gelmiştir. Osmanlı da kullanmıştır. Yani direkt lidere bağlı ordu yapısı Türk İslam devletlerinde devam etmiştir. Bir başka özelliği gulam askerleri arkadaşlar. Savaşlarda esir alınan gençler özel olarak yetiştirilmişlerdir. Gulam sistemi Gaznelilerde başlamıştır ve devam etmiştir. Bakın bu durum Osmanlı'ya gelince pençik sistemi adını alacaktır. Aynı sistem daha sonra neye dönüşecektir? Devşirme sistemine dönüşecektir. Gulam, pençik ve devşirme temel anlamda aynı mantıktır. Ama burada devşirme diğerinden biraz farklıdır. Çünkü devşirmede ele geçirilen yerlerdeki çocuklar alınır. Gulam ve pençik sisteminde, yani şu ikisinde savaşlarda esir alınan gençler kullanılır. Devşirmede ele geçirilen yerlerdeki çocuklar alınır. Lütfen buna da dikkat edelim sevgili gençler. Evet, son kısma geliyoruz arkadaşlar. Türk İslam devletlerinde, devlet yönetiminde sosyal ve ekonomik hayata baktığımızda dil hususunda Türkler Türkçeyi zaten kullanıyorlar. İslam'la birlikte Arapça ve Farsçayı da kullanmaya devam etmişlerdir arkadaşlar. Burada şu detayı bilelim. Karahanlar sadece Türkçe kullanmışlardır. Az önce vurgulamıştık. Karahanlar sadece Türkçe kullanıyor. Hatta Türkçeyi korumak için Kaşgarlı Mahmut Divan-ı Lügati Türk adlı eserini yazıyor. Divan Lügati Türk arkadaşlar şurada ilk Türkçe sözlük, lügat yani dil bilgisi kitabı, şiir var, deyim var, atasözü var, harita var, ünvanlar var, lider ünvanları, isimler var. Yani kültürel anlamda, dil anlamında Türkçenin nerelerde nasıl kullanıldığını göstermek için e, uygulamalı bir şekilde, yani şiirlerde, deyimlerde, atasözlerinde de nasıl kullanıldığını göstermek için, hatta Türklerin yaşadığı coğrafyaları da gösteren haritalarıyla birlikte anlatmıştır arkadaşlar. Bu noktada Türk kültürünü korumak için ortaya konulan en önemli eserlerden biridir. Bunu lütfen hatırlayalım. Arkadaşlar, diğer Türk İslam devletlerine baktığımızda, Selçuklusu, Gaznelisi ve diğerlerine baktığımızda Arapçayı ve Farsçayı da kullandığını görüyoruz. Sarayda Türkçe kullanmış mesela. Orduda hangi ordu yapısıysa genel anlamı Türkse Türkçe kullanmış. Eğitimde Arapça ya da Farsça kullanmış. Bilimde aynı şekilde Arapça ya da Farsça kullanmış. Halkın yaşamı baktığımızda halk kimlerden oluşuyorsa, hangi bölgedeyse halk o dili kullanmış. Yani temel anlamda farklı diller de kullanılmış. İşte bu noktadan baktığımızda Karahanlar haricinde diğer Türk İslam devletleri dil konusunda çeşitlemeler ve değişiklikler yaşamış. Buradan yola çıkarsak milli kimlik konusunda Karahanlar milli kimliği korumuş, diğerleri biraz da olsa bozmuş arkadaşlar.
Evet, eserleri demişken Karahanlar döneminde yazılan bu eserleri bir üzerinden geçelim. Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacip arkadaşlar aslında siyasetnamedir. Yani devlet nasıl yönetilir noktasındaki ilk siyasetnamedir. Devlet yöneticilerine öğütlerden bahseder. Ülkenin nasıl yönetileceğini bahseder. Kaşgarlı Mahmut'un Divan Lügat-ı Türk'ünü az önce söyledik. Edip Ahmet Yükneki Atabetül Hakaik'te arkadaşlar ayet ve hadisler eşi ışığında İslam ahlakını öğretmek için yazılmış bir kitaptır. Aslında dini mantıklı bir kitaptır. Ahmet Yesevi'nin Divan-ı Hikmet'i de aslında şiirlerden oluşur. Hikmet denilen şiirlerden oluşur arkadaşlar. Allah'a ulaşmak için yazdığı şiirlerdir. Dini ve tasavvufi öğütler içerir arkadaşlar. O şiirler daha sonra derlenmiş ve Divan-ı Hikmet adını almıştır. Kendi döneminde Hikmet adında şiirler yazmıştır. Sonraki dönemlerde yazdığı şiirler toplanarak kitap haline getirilmiştir. Yazdığı o kitap halini kendi görmemiştir mesela. Piri Türkistan, yani Türkistan'ın piri Hazreti Sultan gibi ünvanlarla da anılmıştır arkadaşlar ee, Ahmet Yesevi. Evet, kültür medeniyet konusunu bu şekilde tamamlamış bulunmaktayız sevgili arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.